Efendim, çok uzun olan sorunuza kısaca şöyle yanıt vermek isterim. Evet, insanın nefsi vardır. Allah bu nefsi kendi ismini taşısın diye ve kendi ismini örtsün diye insana verir. Bu nefisle, ego kısmıyla mücadele ederek Allah'a ait ismi ortaya çıkarma yolunda mesafe almak lazımdır. Yani vücudumuzda var olan yegane varlık Allah'ın bizdeki sırrı, ismi, sıfatları ve bunları dirilten Allah'ın nefesidir. Bunun dışında benlik vehmettiğimiz, ben dediğimiz ego kısmı var görünse de yokluktan ibarettir. İyi ki ama nefis var ki içinde o muazzam varlığı taşıyor. İyi ki Allah'ın ismi de aşikar değil ki biz onu ortaya çıkarmak için mücadele veriyoruz. Ve Allah bu mücadeleyi seviyor ve onu hakikate çeviriyor.